Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size patatesli yumurta yapacağım kahvaltı için. Bunun için öncelikle bir bardak zeytinyağımızı tavamıza boşalttım. 2 tane patatesimiz vardı. Güzelce soyduk bunları. Küp küp doğradık. Dörde böldük patateslerimizi ve ince ince doğradık. Ve bir tane soğanımızla bir tane kapya biberimiz var. Onları da patatesimiz biraz kavrulduktan sonra ilave edeceğiz. Kavurmaya devam edeceğiz. Patatesimiz biraz kavrulduktan sonra soğanıyla kapya biberini de ilave ediyorum. Ve biraz kavuracağım yine bununla birlikte. Biraz tuz atalım, yarım tatlı kaşığı kadar. Patatesimiz güzelce kavruldu. Şimdi arzuya göre biraz pul biber, biraz karabiber, biraz da kimyon atıyorum ben. 2 tane yumurtamız var. Biraz tuz atıp çırptım. Baharatlarını karıştırıp yumurtamızı dökeceğiz. Ve patatesli yumurtamız hazır olacak servise. Yumurtamızı da ilave ettik. Yumurtamız da piştikten sonra servis tabağına alacağız. Patatesli yumurtamız servise hazır. Şimdiden denemek isteyen herkese afiyet olsun.
Bu tarzda videolardan en hızlı şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.